Sağlığınızı korumak ya da geri kazanmak amacıyla takviye kullanmak istiyor olabilirsiniz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuzdur. E, bu video o zaman biraz da sizin için açıkçası. Hani kim hangi takviyeyi kullansın ya da nereden başlasın sorusunun cevabını vermeye çalışacak bu video biraz. Şimdi şunu söylemek lazım öncelikle. Yani eğer sağlıklı ve dengeli besleniyorsanız o zaman çok da böyle bir işte takviyeye ihtiyacınız yok. Ha, bu ne demek? Şimdi sağlıklı ve dengeli beslenme aslında bizim ihtiyacımız olan karbohidratı, proteini, yağları ve aynı zamanda vitaminleri, mineralleri karşılıyor olmalı. Ama şu da bir gerçek. Yani yıllar içinde, son yıllarda özellikle daha önce de söylediğimiz gibi sebzelerin içindeki, meyvelerin içindeki vitamin ve mineral oranları gittikçe düşmeye başlıyor. Yani içeriği esasında değişmeye başladı sebze ve meyvelerin. Bu da bizim hani yeterince beslenmemizi biraz böyle zora koşuyor. Yani bir kere şunu hani söyleyeyim rahatlıkla, hani şu an bile hala aslında meyve ve sebzelerin içindeki vitamin ve mineral oranları büyük oranda yeterli. Hani bir yetmezliğin önüne geçebiliyor açıkçası. Ama şöyle gerçekler de var. Mesela biz hep diyoruz ya hani sağlıklı yaşamak için haftada iki kez balık tüketin. Çünkü özellikle balıkların içindeki o omega üç yağ asitlerine ihtiyacımız var. E, çoklu doymamış olan bu yağ asitleri bizim sağlığımız açısından önemli. Mesela beyin sağlığına iyi geliyor. İnflamasyona iyi geliyor. İnflamasyon dediğimiz o mikropsuz iltihap vücutta var olan yaşantımız sırasında hem doğal süreç içinde gelişiyor hem de hani dışarıdan gelen etkenlerle tetikleniyor ve bu iltihap da bazı hastalıklara yol açıyor. <clears throat> Dolayısıyla omega üç balıkla aldığınız zaman bunların büyük oranda önüne geçebiliyorsunuz. Kalp damar hastalıklarını büyük oranda e, öteleyebiliyor. Dolayısıyla hani balık yiyin. Şimdi balık yiyemiyorsanız bu farklı nedenlerle olabilir. İşte hani bulunduğunuz bölgede çok satılmıyordur, tüketilmiyordur veya pahalı geldiği için almıyorsunuzdur veya başka nedenlerle almıyor olabilirsiniz. Tadını sevmiyorsunuzdur. O zaman mesela en azından hayatınızda takviye düşünüyorsanız omega üç takviyesini bence düşünebilirsiniz. altı yüz sekiz yüz miligram arasında ya da bir gram kadar günlük omega üç takviyesi sizin için oldukça yararlı olacaktır. Dolayısıyla bence hani burada e, takviye düşünen kişilerde ya bir öneri istiyorsanız omega üçü bir kere bir düşünün derim eğer yeteri kadar balık tüketmiyorsanız. Şimdi bu arada şeylere de bir bakalım. Hani sağlık profesyonelleri, bizler işte video çekiyoruz, birçok hekim arkadaşım, diyetisyen arkadaşım, eczacı arkadaşım, yani sağlık profesyonelleri size videolar çekip işte hani şunu kullanın, bunu kullanırsanız iyi, iyi gelir gibi e, önerilerde de bulunuyorlar. Ama hani e, hoca verir talkımı, kendi yutar salkımı derken acaba hani bizler kullanıyor muyuz takviyeleri diye şöyle bir iki çalışma, bilimsel çalışmaya da bakayım dedim açıkçası. Ee, örneğin bu çalışmada E, doktorların yüzde yetmiş ikisi, tabii bu yurt dışı Amerika'da yapılan bir çalışma, yüzde yetmiş ikisi, hemşirelerin de yüzde seksen dokuzu bir takviye kullanıyormuş. Ee, sürekli kullanan, yani bunlar arada kullanıyor, on and off şeklinde, yani bir kullanıyor bir bırakıyor falan. Hani sürekli her gün kullanan kişilerin oranı da yüzde elli bire elli dokuz, yani doktorların yarısı, hemşirelerin de yüzde altmışı düzenli olarak her gün kullanıyormuş. Bir de tabii hani neler kullanıyorlar bir onlara bakalım derseniz, özellikle en fazla kullanılan vitamin, multivitamin takviyeleri çok kullanılıyor. Multivitamin takviyeleri tabii içinde hani biraz ondan biraz ondan, hani Cem Yılmaz e, usulü böyle ortaya little little in the middle şeklinde bir şey. Hani bunu herkes kullansın mı? Herkesin çok böyle multivitamin takviyesi peşinde koşmasına gerek yok. Yani biraz önce söylediğim gibi hani kendini tanıyarak aslında e, takviye kullanmak bence en doğrusu. Mesela C vitamini zaten günlük ihtiyacın yetmiş, kadında yetmiş beş, erkekte doksan, yani günlük yediğin yiyeceklerle esasında ihtiyacın olan C vitaminini alıyorsun. C vitamini takviyesine gerek yok. Hani biraz olsun sağlıklı besleniyorsan o kadar diyeyim yani, ama her gün pizza yiyorsan, her gün hamburger yiyorsan o ayrı. Onda yetersiz kalabilirsin. Ama onun dışında hani kısmen de olsa ben ya ben işte e, evde de yemeğimi yiyorum, ona dikkat ediyorum dediğiniz sürece C vitamini zaten karşılıyor. Dolayısıyla çok böyle multivitamin peşinde koşmaya gerek yok. Ama e, buradaki çalışmada mesela doktor ve hemşirelerin yüzde yetmiş beşi e, vitamin kullanıyormuş. Özellikle multivitamin kullanıyormuş. Vitaminler arasında da hani tek tek alanlara bakarsan da B vitamini birinci sırada, sonra C, E, folik asit ki folik asit zaten gebelerde biliyorsunuz kullanılması gerekiyor. Yani orada bir kaçarı yok. Ve arkasından da D vitaminini en fazla kullanıyorlar sağlık profesyonelleri. Minerallerde en çok kalsiyum, magnezyum kullanılıyor. Ee, diğer diğer e, ek, şeyler, takviyeler arasında da birinci sırada balık yağı var, ikinci sırada glukozamin, koenzim Q on diye böyle sıralanıyor. Şimdi ikinci öneriye gelirseniz tabi burada e, vitaminlerden bahsederken aklıma hemen D vitamini geliyor. D vitamini artık hani herkes biliyor, D vitamini mutlaka kullanmak gerekiyor. Zaten iki hafta önce daha bir D vitamini videosu da paylaştık. Orada ayrıntılar var ama kabaca hani günde sekiz yüz ünite kadar D vitamini kullanmanızın faydası olacaktır. Türkiye her ne kadar güneş ülkesi olsa da açıkçası bizdeki D vitamini oranları öyle çok da yüksek değil. O yüzden hani D vitamini kullanılmasında da bence fayda var diye düşünüyorum. Özellikle kış aylarında. Ha şimdi zaten vitamin takviyesi veya mineral takviyesi veya diğer diyet takviyelerine baktığınız zaman burada biraz böyle ben hani sürekli aynı takviyeyi değil ama ihtiyacınıza göre değişen takviye türlerinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani örneğin yazın belki D vitaminine ihtiyacınız olmayacaktır ama kışın D vitamini depolarınızın boşalacağı için D vitamini takviyesinin faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ve bu arada mesela bazı durumlarda da hani takviyeleri değiştirmek gerekebilir. O an, o dönem, çünkü yaşantımız her dakika aynı değil ya. Yani bazen mesela işin çok yoğun oluyor. Doğru dürüst beslenemiyorsun. Fast food yiyorsun. Bir kabızlık yaşıyorsun mesela. E burada mesela takviye olarak ne düşünebilirsin? Ha, çok böyle hazır yiyeceğe girdiysen o zaman olan problem şudur. Muhtemelen liften zayıf beslenmişsindir. Yani fakir beslenmişsindir. Dolayısıyla orada mesela lif takviyesi yapabilirsin. Psyllium, yani karnıyarık otunu mesela takviye olarak kullanabilirsin. Oldukça etkili. Dolayısıyla bir süre onu kullanıp ondan sonra başka bir şeye geçebilirsin. E, lif çünkü çok önemli aslında. Hani günde bizim otuz beş gram kadar lif almamız gerekiyor, tüketmemiz gerekiyor ama sürekli fast food ve paketli yiyecekler tüketirseniz lif almamış oluyorsunuz. Kalın bağırsak kanserinden tutun da yine kalp damar hastalıklarına, kansere kadar bir sürü hastalığa da neden olabiliyor e, liften fakir beslenmek. O yüzden onun da önemli olduğunu söyleyelim. E, gelelim üçüncü takviyeye. Hani benim e, önemli gördüğüm açıkçası şu ana kadar omega üç takviyesini gördük, D vitamini takviyesini gördük. E, bir sonraki takviye bence magnezyum olabilir. Magnezyum çok önemli bir mineral. E, konuyla ilgili zaten ayrıntılı video gelecek ama çok kabaca magnezyum üç yüzün üzerinde vücuttaki e, kimyasal reaksiyonda yer alıyor. E, ve farklı magnezyum tuzları da farklı işlere yarıyor. Mesela e, magnezyum treonat işte biraz daha sizin beyninizde kognitif fonksiyonları düzeltiyor. E, ondan sonra farklı bir magnezyum türü ishal için kullanılıyor, bir diğeri kas için, kramplar için kullanılıyor falan derken, oksalat, sitrat falan derken çok ayrıntılısına girmeyeceğim şimdi ama e, ihtiyacınıza göre magnezyumu kullanabilirsiniz. Orada da yaklaşık günde üç yüz miligram kadar magnezyum faydalı olacaktır. Magnezyumun sıkıntısı şu, kan değerleri, yani hücre içinde bulunduğu için kan değerleri çok yönlendirici olmuyor. O yüzden magnezyumu biraz daha klinik bulgulara göre karar vermek gerekiyor. Ama yani sonuçta burada üç tane takviyeden bahsettik size. Hani bana göre önemli sayılabilecek takviyeler, tabii ki sizin durumunuza göre. E, gerektiğinde giriş çıkışların olabileceğini söyledik. Örneğin mesela bir soğuk algınlığı yaşıyorsanız C vitaminini biraz yükseltebilirsiniz, takviye yapabilirsiniz. Cildinizle ilgili problemler yaşıyorsanız o dönemde belki E vitamini takviyesi yapabilirsiniz. E, kabızlık döneminde dediğim gibi e, lif takviyesi yapabilirsiniz gibi gibi. Yani burada biraz hani sağlık bilincimizi arttırıp aslına bakarsanız e, nerede neyi kullanacağımızı planlamamız gerekiyor. Yani ben bir takviyeye başlayayım da ömür boyu onu kullanayım. Hayır, onu önermiyorum. Mesela yaşımız ilerliyor. Yaşımız ilerlediği zaman şunu bir gözden geçirmek lazım. Ailenizde cildin kırışıklığı çok çabuk genç yaşlarda oluşuyorsa E, kas zafiyeti varsa mesela burada kolajen takviyesi kullanabilirsiniz. Kolajeni mesela spor yaptığınız dönemde kullanabilirsiniz. Diyelim ki işte yaza hazırlık yapacağım, ben biraz bodybuilding de yapacağım. İşte hani ağırlık da çalışacağım ama kaslarım da biraz daha hızlı olsun istiyorum. E mesela burada kolajeni kullanabilirsiniz. Cildim işte çabuk kırışacak gibi görünüyor, kolajen takviyesi yapabilirsiniz. Dolayısıyla böyle hani takviyeleri aslında sağlıklı ve dengeli beslenme sırasında zayıf olduğunu düşündüğünüz dönemlerde, yani beslenmenizin zayıf olduğu düşündüğünüz dönemlerde ve tabii ihtiyacınızın arttığını düşündüğünüz dönemlerde kullanabilirsiniz. Yani beslenmenizi bakıyorsunuz iyi gidiyor ama işte spora başladınız. Ya ben biraz sporda çabuk kas yapayım, hani etkisi de çok olsun diyorsanız mesela orada işte kolajeni veya diğer işte kreatin gibi bazı şeyler de var biliyorsunuz, katkı maddeleri de var. Onları kullanabilirsiniz açıkçası. Yani aslında bence buradaki başarı şu: kişinin kendini iyi tanıması ve sağlık konusunda bilgili olması. Sağlık okur yazarlığı için zaten yıllardır çaba sarf ediyoruz. Umarım belli bir noktaya da ulaşacağız. Ulaşmışızdır ve daha da ileriye götürürüz inşallah. Dolayısıyla bugün söyleyeceklerim bunlar. Sizin için tak, takviyeler konusunda önerilerim bunlar olacak. Yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.